Arkadaşlar özellikle Megane dört ve Talismanlarda yaşadığımız koltuğun ileri ve geri gelmesinin kısıtlanması durumunda ayar yapılması gerekmektedir. Bu gibi durumlarda orijinal cihazlarla aracın koltuk ayarı yapılabilmektedir. Bu konuda sıkıntı yaşayan müşterilerimize ya da takipçilerimize destek verebiliriz. Gördüğünüz üzere şu an kendisi koltuğun geri ayarını yapıyor ve biraz sonra koltuğun tekrardan ileri ayarı ve bel ayarını da orijinal cihaz yardımıyla yapacağız. Evet, şu an bekliyoruz. İşlem bazen birazcık sürüyor. Bir de ön durdurma ayarını yapalım beraberce. Evet, şu anda ön durdurma ayarını da yaptık. Araç geldiğinde koltuğu geri alamıyorduk. Aldığımız pozisyon maksimum bu kadardı. Ayar sonrasında şu anda ileri ve geri pozisyonu tamam ayarlanmış oldu. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bakımdayız nokta com.